Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aslında bir rutindir şu anda taşınmaz mal komisyonuna ilgili yaptığımız 2 yıl 2 yıl süresini uzatıyoruz. Geçen gün İçişleri Bakanlığı bütçesinde de görüştük komite aşamasında. Genel kurul aşamasında Sayın Oğuz'dan rica edeceğim. O gün uyardık. Burada da ifade edelim. Yani bugün kaç tane dosya vardır, kaçı neticelenmiştir, kaçı anlaşmalı neticelenmiştir, kaçı hüküm yoluyla neticelenmiştir, ne kadar rakam ödenmiştir ve ne kadar bir bütçe ayrılmıştır aslında onu biliyoruz, bütçede bunun yetersiz olduğunu görüyoruz. Bu rakamın artırılması için ne gibi öngörüleri vardır önümüzdeki dönemde? Bize daha detaylı bir izahat vermesini rica edeceğim. Çünkü İçişleri Bakanlığı bütçesinde detaylı bilgi alamadık. Genel kurulda bu bilgileri vereceğim demiştiniz. Burada bir kez de kürsüden ben hatırlatmak isterim Sayın Bakan. Neden? Çünkü Kıbrıslı Türkler için çok önemli bir kazanımdır. İç hukuk yolu olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kabul edilmesi TMK'nın. Ama son dönemlerde TMK ile ilgili olarak talepler ve neticelen dava sayısı o kadar azalmıştır ki artık şu anda gündemde olan iç hukuk yolu olup olmadığına dair davalar dosyalanmıştır. Ve yarın öbür gün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işlevsizleşmesi hasebiyle iç hukuk yolu olarak tanımaktan vazgeçmesi riski ne düşünmek dahi istemiyoruz. Çok ciddi, çok sıkıntılı bir meseledir. Uluslararası alanda kazanılmış, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tahtında İnsan Hakları Mahkemesi kararları neticesinde kazanılmış bu önemli neticenin 2005'ten bu yana bertaraf edilmemesi için hassasiyetle hem ilgili rakamları bize ulaştırmanızı hem de çalışmalar yapmanızı bir kez daha buradan size hatırlatmak istedim. Bu vesileyle uzatmayacağım. İçişleri Bakanlığı bütçesinde daha detaylı konuşacağız TMK'yı elbette. Teşekkürler.